Oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu sarmaş dolaş görüntülendi. İspanya tatili dönüşü ayrıldılar. Daha sonra yeniden birlikte oldular. Ve 3. sezon çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bizler ise her zaman yepyeni görüntüleri sizler için sunmaktayız. El ele birlikte görüntülendiler ve karavandan çıkarken yakalandılar. İşte o anlar kameralardan kaçamadı ve sizler için paylaşımımızı yaptık.